Merhaba arkadaşlar. Ee, sınava kadar e, ki süreçte e, konuları hızlıca testler üzerinden tekrar etmeye çalışacağım sizler için. E, şimdi bugün sıfatlar testinden başlıyorum. E, sıfat bildiğiniz gibi sözcüğü, e, isimleri, varlıkları, kavramları çeşitli açılardan niteleyen ve belirten sözcüklerdir. E, birinci sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir sözcük hem belirtme hem de niteleme sıfatı almıştır? Şimdi hem niteleme hem belirtme sıfatı almıştır şeklindeki sorularda özellikle belirtme sıfatı arkadaşlar bir olduğunu unutmayalım. Tabi bu genel bir kural değil ancak çoğunlukla kullanılan belirtme sıfatı bir oluyor. Hem niteleme hem belirtme sıfatı almıştır şeklindeki sorularda ilk olarak buraya bakmanız size oldukça hız kazandıracak. Hatta sorulara bakma, tek tek okumadan bir çok rahat bir şekilde gözünüze çarpar. Direkt oraya bakmanız size hız kazandıracaktır. Örneğin A şıkkında bir kelimesini gördüm. İlk olarak oradan başlıyorum. E, kendi, kendi yarattığı problemi çözemeyen medeniyet çökmüş bir medeniyettir. Medeniyet isim. İsimlere sorduğum nasıl sorusunun cevabı niteleme sıfatıdır. Nasıl medeniyet? Çökmüş medeniyet derken niteleme sıfatı. Buradaki bir de belirtme sıfatıdır arkadaşlar. Belirtme sıfatlarını hatırlayalım. Sayı sıfatı olabilirdi, belgisiz sıfat olabilirdi, e, soru sıfatı olabilirdi, bir de işaret sıfatı olabilirdi. Burada belirtme sıfatı olduğu için detaya girmemize gerek yok. E, hem niteleme hem belirtme sıfatı almış olan şıkkımız A şıkkı. Bir diğeri arkadaşlar ikinci sorumuz. Bu dizelerdeki altı çizili sözcüklerden hangisi sıfat görevinde kullanılmıştır? Sıfat da olmazsa olmaz, hatta göbek adı neydi? Ön ad. Dolayısıyla sıfat olabilmesi için bir ismin önüne gelmesi gerektiğini unutmamamız gerekiyor. Karın yağdığını görünce kar tutan toprağı anlayacaksın. Toprakta bir karış karı görünce kar içinde yanan karı anlayacaksın. Bir kere tabii ki diğer konuları biliyor olmanız bir diğer konuyu anlamanızda oldukça fayda sağlayacak, kolaylık sağlayacak. Hatta sağlama yöntemini bu şekilde de oluşturabilirsiniz. Örneğin siz e, zarf konusunu ya da zarf fiil, fiilimsiler konusunu görüyorsunuz. Buradaki görmek fiiline gelen ınca ince zarf fiildir. E, zarf fiil eki varsa bu kelimede cümlede ne olacaktır? Zarf göreviyle kullanılacaktır. Dolayısıyla sıfatı sorduğu için bir olan şıklarımı ne yapıyorum? Eliyorum. E, bir olan şıklarımı eledikten sonra geriye üç şık kalıyor. E, kar tutan toprağı anlayacaksın. Toprağı derken buradaki toprak isimdir, bir varlığı kavramı karşılamış. Nasıl toprak? Kar tutan toprak derken sıfat.
Şimdi bize sıfatı olan yeri soruyor. Bazı arkadaşlar burada tedirginlik yaşıyor ya da karıştırıyor e, acele etmekten. E, toprak kelimesi sıfat tamlaması içinde ancak isim olan yani tamlanan olan bölümde. Bana sıfatı sorduğu için tamlayan bölümüne bakmam gerekiyor. Dolayısıyla burayı kesinlikle almıyorum. iki olanı da eliyorum. Kaldı iki şık. Şıklarımı da kullanabilir, kullanabilirim. E, dörde bakmama gerek yok. Çünkü dört her ikisinde de olduğu için demek ki cevapmış. Ben direkt üçe ve beşe bakarak soruyu cevaplayabilirim. Toprakta bir karış karı görünce kar isim, nasıl kar? Bir karış kar derken bakın buradaki bir karış ifadesi kar ismini belirttiği için ya da nitelediği için burası kesinlikle sıfattır arkadaşlar. O halde ne yapıyorum? Cevabımı üç ve dört olan C şıkkı olarak işaretliyorum. Hemen bakalım, sağlamasını yapalım. Dördüncü kelimeye bakalım. Kar içinde yanan karı derken nasıl kar? Yanan kar derken burası yine sıfattır. Hatta birinci e, kelimede yaptığımız gibi e, hemen fiilimsi konusundan yardım alabilirim. An, en, anası mezartı gelecekmiş sıfat fiili olduğu için eklendiği kelimeyi de cümle yapacaktır. Sıfat görevinde kullanılmasını sağlayacaktır. Buradan da soruyu çözebiliriz arkadaşlar. Bir diğer sorumuz üçüncü soru. Yukarıdaki dizelerde kaç tane sıfat vardır? Kaç tane sıfat vardır? Ee, bize e, farklı demediği için bütün sıfatları, hatta bir kelime birden fazla da sıfat görevinde kullanıldığında onların her seferinde ayrı ayrı almamız gerekiyor. Buna dikkat edelim. Birçok arkadaş burada e, aynı kelime farklı e, yerlerde sıfat olarak kullanıldığında aynı kelimeyi e, tek alıyor. Halbuki bana birbirinden farklı dememiş. E, kaç tane zarf e, sıfat var demiş. O yüzden hepsini alabilirsiniz. Anne ölünce çocuk bahçenin en yalnız köşesinde. Şimdi bakın köşe isim nasıl köşe? En yalnız köşe derken yalnız buradaki sıfattır. E, elinde bir siyah çubuk. Çubuk isim nasıl çubuk? Siyah ve buradaki bir de belirtme sıfatı ve niteleme sıfatı. İkisi farklı türde olduğu için ikisini de ayrı ayrı alıyorum. Ağzında küçük bir leke derken leke isim nasıl leke? Küçük niteleme sıfatı. Buradaki bir yine belirtme sıfatı. Toplamda bir, iki, üç, dört ve beş tane olmak üzere E şıkkını işaretliyoruz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Burada bir kelimeleri ikisi de sıfattır. Birbirinden farklı demediği için ikisini de ayrı ayrı saymak zorundasınız arkadaşlar. Hatta burada bir de şunu söylemek zorundayım. Küçük bir leke derken buradaki niteleme sıfatı, buradaki belirtme sıfatı olduğu için yine bunları bir olarak değil ayrı ayrı almak zorunda olduğunuzu sakın unutmayınız. Bir diğer sorumuz dördüncü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir ad yani isim tamlaması sıfat göreviyle kullanılmıştır? Bakın bizim sorularımızda aynen matematikte, sayısal derslerde olduğu gibi formülize edebilirsiniz daha kolay anlamak için. Şimdi bana dedi ki ad tamlaması tamlayan ve tamlanandan oluştu. Yani şey, formülü koydum, tamlayan ve tamlanan. Sıfat görevinde kullanılacak. Yani ad tamlaması sıfat olacak arkadaşlar. Bunu ya bu şekilde yaparsınız ya da direkt ben sıfatı bulurum, sıfat olan yer isim tamlaması mı değil mi diye bakabilirim. Her iki yöntemi de kullanabilirsiniz.
Şairin dilini sevmesi yetmez, ona saygılı olmalıdır ve tutkun e, derken şairin dili isim tamlaması ancak burada sıfat görevinde kullanılmadı. A şıkkını eleyebilirsiniz. Her gören onun zümrüt yeşili gözlerine. Şimdi bakın göz isim. Nasıl göz? Zümrüt yeşili derken isimlere sorduğum nasıl sorusunun cevabı neydi? Niteleme sıfatıydı. Ancak buraya tekrardan baktığımda sıfat olan yer isim tamlaması olup olmadığını sorduğu için buraya tekrar inceleyebilirsiniz. Bakın ne yeşili? Zümrüt yeşili. Ne ile okuyup cevap alabiliyorsam, hatta bunu buraya not olarak yazayım. Çünkü sıfat tamlamasıyla belirtisiz isim tamlaması zaman zaman karışır. Bunu anlamak için şunu unutmuyorum. Ne yani tamlayan olan yere ne sorusunu sorup cevap alabiliyorsak kesinlikle belirtisiz isim tamlamasıdır. Ne yeşili? Zümrüt yeşili örneğinde olduğu gibi cevabımız o zaman nedir? B şıkkıdır. Beşinci soruya baktığımızda arkadaşlar aşağıdakilerin hangisinde adlaşmış sıfat ad tamlaması kurmuştur? Adlaşmış sıfat neydi? E, niteleme sıfatlarından sonra gelen isimler düşerse sıfat ismin yerine geçer. Buna adlaşmış sıfat denirdi. Örneğin akıllılar, akıllılar hep beni bulur derken, şimdi bakın akıllı insan nasıl insan? Akıllı insan. Bakın akıllı kelimesinden sonra isim düşmüş ve bu ismin yerine geçmiş. Buna nite, e, adlaşmış sıfat diyoruz. E, bunu anlamanın yolu size verilen cümledeki kelimelerden herhangi birini siz niteleme sıfatı yapabiliyorsanız, yani sonrasında isim getirip akıllı insan, akıllı telefon, akıllı tahta, akıllı hoca, akıllı öğrenci, e, akıllı ev, e, akıllı televizyon, akıllı kitap, artık herhangi bir isim getirip niteleme sıfatı yapabiliyorsanız burası adlaşmış sıfat olur arkadaşlar. Hatta burada şu genel bilgiyi de vermemiz gerekiyor. Niteleme sıfatından sonra gelen isim düşerse adlaşmış sıfat, e, belirtme sıfatlarından sonra gelen isim düşerse zamir olur. Bu da bizim için oldukça önemli bir bilgi. Şimdi bakalım hayatın kazananı derken bakın arkadaşlar X'in Y'si var. X'in Y'sini gördüğüm yerde kesinlikle belirtili isim tamlaması vardır. Hatta kazananı derken kazanan insan, kazanan kişi dediğimde burada kesinlikle adlaşmış sıfat da var. Ancak burada şöyle bir bilgi var e, bilmem gereken. E, tamlananda eylemsi olduğunda eylemsiler, eylemsi tamlananda olduğunda tamlama olarak kabul edilmiyor arkadaşlar. E, kim demiş düşenin dostu olmaz derken bakın düşenin dostu yine X'in Y'si var. X'in Y'sini gördüğüm yerde belirtili isim tamlaması var. Düşenin derken bakın düşen insan, düşen kişi, nasıl kişi? Düşen kişi. Bakın ne yaptık arkadaşlar? Ee, buradaki düşen kelimesinden sonra isim getirdiğimizde niteleme sıfatı yapabildiğimiz için burası adlaşmış sıfattır ve isim tamlamasına tamlayanda bulunduğu için düşenin derken kesinlikle cevabımız B şıkkı doğru olarak karşımıza geliyor.
Her ayrılığın kendine özgü bir e, sızısı derken ayrılığın sızısı, ancak burada e, herhangi bir e, adlaşmış sıfat söz konusu değil. Güzel insanlar her daim güzel hatırlanmalıdır derken burada bir kere isim tamlaması yok. Sokak kedilerini sahiplenmek çok güzel bir davranış derken yine burada cevap olabilecek herhangi bir e, kelime grubu yok arkadaşlar. Altıncı soru. Altıncı soruyu aslında az önce e, bununla ilgili bir detay vermiştim hatırlarsanız. E, hatta onu şöyle tekrar etmek istiyorum. Şimdi sıfatlar ikiye ayrılıyordu. Sıfat dediğimizde bilmem gereken iki şey var. Birincisi niteleme sıfatı, ikincisi belirtme sıfatı. Eğer niteleme sıfatından sonra gelen isim düşerse adlaşmış sıfat oluyordu. Belirtme sıfatından sonra gelen isim düşerse zamir oluyordu. Şimdi kimi kelimesi de cümle içinde arkadaşlar hiç kendinizi yormayın, ya sıfattır ya da zamirdir arkadaşlar. Ya sıfat olacak ya da zamir olacak. Eğer çekim eki alırsa kesinlikle zamirdir, okumamıza bile gerek yok. Bir ismin önüne gelip onu belirtiyorsa ki belgisiz anlamıyla yapar arkadaşlar. Genellikle o zaman bu da e, sıfat olacaktır. Bakın kimi insanlar derken, kimi kelimesi derken neyden bahsettim? İnsandan. O halde burası sıfat. Yapamadığım kimi sorularım, sorularımı, bakın kimi derken neyden bahsettim? Yine sorudan. O halde burası sıfat. Kimi durumlarda, kimi durumlarda derken yine durumdan bahsettiğim için ismin önüne gelip onu niteleyip, niteleyip belirttiği için e, bu yine sıfat görevinde kullanıldı. Kimi sevdiysem sensin derken burası sevdiğim insanların yerine geçtiği için burası kesinlikle belgisiz bir zamirdir cevabımız. O yüzden Denizli şıkkı. Ben kimi günler derken günden bahsettiğim için burası isim, burası da sıfat olarak kullanılıyor arkadaşlar. Bir diğer sorumuz yedinci soru arkadaşlar. Beni e, diyor ki yukarıdaki cümlelerin hangisinde ayraç içinde yapılan açıklama altı çizili sözcük ya da sözcük grubu ile uyuşmamaktadır? E, kurallı bileşik sıfat. Kurallı bileşik sıfat dediğinde hemen şuraya kısaca özetleyelim. Nasıl yapılıyordu? Sıfat tamlaması ya da takısız isim tamlaması. L, lık ya da sız eklerini alır. Yeniden sıfat olursa kurallı bileşik sıfat olurdu. Bir diğer yol sıfat tamlaması, biliyorsunuz sıfat ve isimden oluşuyor arkadaşlar. Sıfat ve isimden oluşuyor. İsim olan kelime iyi, iyilik ekini alır. Yeniden sıfat olur. Tabii ki burada sıfat ve isim yer değişecek ve yeniden sıfat olacak. Kurallı bileşik sıfat olurdu. Bakalım burada hangisi ve hangileri var? Hangi yolla yapılmış? Benim yufka yürekli teyzem. Teyze isim nasıl teyze? Yufka yürekli derken sıfatı buldum. Sıfat olan yere bakıyorum. Yufka yürek. Nasıl yürek? Yufka yürek derken burada lı lık ekini almış. Yeniden sıfat olmuş. O halde burada kurallı bileşik sıfat yapılmış.
Anneme aldığım elbise ona küçükcük oldu derken. Şimdi sıfatlarda küçültme cik, c, cek, imsi gibi eklerle yapılır. Ee, anneme aldığım elbise küçücük oldu derken burada küçücük bir pekişti, e, küçültmedir. Cık cık eklerinden birini almış ancak küçücük oldu derken fiili belirttiği için burada zarf olmuştur. Sıfat görevinde değildir arkadaşlar. Belgisiz sıfat var üçte. Her aşk derken belgisiz, hatta bir gün derken yine belgisiz sıfat birden fazla kullanılmış. Niteleme sıfatı kekik kokulu dağ derken nasıl dağ, kekik kokulu dağ derken yine burada var. beşte pek, sıfatlarda pekiştirme, benim tertemiz ülkeme olan bağlılığım nasıl ülke, tertemiz ülke derken burada pekiştirme yine yapılmış sıfatlarda. Cevabımız B şıkkı. sekizinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisi soru anlamı bir sıfatla sağlanmıştır? Şimdi bu da e, çokça zorlanılan soru tiplerinden bir tanesi. Şimdi e, soru sıfatıyla sağlanmış soru zamiri ya da soru zarfı hiç fark etmez. Bu soruların ortak bir yönü var arkadaşlar. Eğer mı mi varsa bunu direkt eleyin çünkü burada edat ile sağlanmıştır. Soru edatı ile sağlanmıştır. Burada soru sıfatı olsa bile cevap değildir çünkü edat ile sağlanmıştır. Neden herkes değişen yüzümdeki hüznü sevdi derken neden de niçin anlamı varsa ki var, kesinlikle burası da zarftır. Hemen burayı da eliyorum. Kaç kişi derken neyden bahsediyorum? Kişiden, kişiyi soruyorum. İsmin önüne gelen soru, soru sözcüğü soru sıfatıdır. Eğer ben bunu böyle anlamıyorsam cevap verebilirim. Kaç kişi? üç kişi, beş kişi, on kişi. Soru sözcüğü yerine sıfat geliyorsa soru sıfatı, zarf geliyorsa soru zarfı, zamir geliyorsa soru zamiri gibi rahatlıkla yapabiliriz. Denizli şıkkını yine okumuyorum. Mi var. O zaman edat ile sağlanmıştır. Ee, Edirne'de ise nereden bileceksiniz derken oradan buradan şuradan derken kesinlikle zamir göreviyle kullanılmıştır. Soru zamiri diyebiliriz arkadaşlar. Dokuzuncu soru. Bu parça ile ilgili hangisi yanlıştır? Tamlananın sıfat tamlaması olan isim tamlaması. İsim tamlamaları biliyorsunuz tamlayan ve tamlanandan oluşuyor. Bana ne dedi? Tamlananı sıfat tamlaması olsun. Hemen bakalım. Şurada hemen gözüme, burada şunu da unutmayalım. Tamlayan ya da tamlanan ayrı ayrı sıfat tamlamalarından oluşuyorsa bu belirtili isim tamlamasıdır. Yani x'in y'sine bakmamız lazım. Bakın şurada hemen x'in y'sini gördüm. Ee, A'nın dalgaları derken bakın nasıl dalga? Kabaran dalga derken burada e, kesinlikle tamlanan arkadaşlar sıfat tamlamasından oluşmuştur. Burayı eleyebiliriz A şıkkını. E, B. Adlaşmış sıfat görevinde kullanılan sıfat fiil. Adlaşmış sıfat görevinde kullanılan sıfat fiil. Sıfat fiillerimiz neydi? Anası mezar dikecekti. E, sen kollarıma asla gelmemiş sevgili, sen yitirilmiş olan daha başından, yitirilmiş olan derken yitirilmiş olan kişi, yitirilmiş olan sevgili gibi. Burada an en sıfat fiildir ve kendisinden sonra gelen isim düştüğü için de adlaşmış sıfat fiil göreviyle kullanılmıştır. B şıkkında bulduk.
C. İsim tamlamasının tamlayan ile tamlanan arasına girmiş soru sıfatı. Şimdi az önce söyledik, tekrar söyleyelim. Eğer tamlayan ile tamlanan arasına herhangi bir sözcük giriyorsa bu belirtili. Yani x'in y'sine bakmam gerekiyor. Buradaki bir de ne olacak? Soru sözcüğü, soru sıfatı olacak. Hemen bakın x'in y'si yine gözümüze çarptı. Hangi şarkılar gider hoşuna derken senin hoşuna isim tamlaması, arada da ne var? Soru sıfatı girmiş arkadaşlar. Bunu da eleyelim. Tamlayan ya da tamlanada niteleme sıfatı olan isim tamlaması ayrı ayrı sıfat olduğunda yine x'in y'si belirtili isim tamlamasına bakmamız gerektiğini söylemiştik. Bakın gelecek anın kabaran dalgaları derken e, nasıl an? Gelecek an, nasıl dalga? Kabaran dalga. Burada da eledik. Sıfat görevinde kullanılmış isim tamlaması. Sen kollarıma asla gelmemiş sevgili. Ee, nasıl sevgili? Kollarıma gelmemiş derken ancak burada isim tamlaması değil. Sen yitirmiş olan dağ başından senin hangi şarkılar gider hoşuna? Yine yok. Hiç görmedim vazgeçtim ben seni gelecek anın kabaran dalgaları içinde tanımaya e, çalı çabalamaktan derken yine yok. Cevabımız E şıkkı. Ve son e, sorumuz arkadaşlar bu test bu testte. E, hemen şöyle bir ayar yapayım. E, diyor ki arkadaşlar, yukarıdaki numaralanmış cümlelerle ilgili hangisi yanlıştır? E, birinci cümle sıfat isim tamlamasını nitelemiştir. Eğer sıfat isim tamlamasını nitelemiştir diyorsa kesinlikle buradaki belirtisiz isim tamlaması olmak zorunda arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Uzakta hırçın denizin ortasında derken, hırçın denizin derken burada neyi belirtiyor, niteliyor? Sadece x'in y'si olduğu için belirtili isim tamlaması tamlayanı niteliyor. O halde cevabımız kesinlikle A şıkkı olmalıdır arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Sıfat isim tamlamasının tamamı nitelemiş belirtmişse burası belirtisiz olmalı. Eğer bize sıfat isim tamlamasının tamlayanını diyorsa belirtili. Sıfat isim tamlamasının ta tamlananını diyorsa yine belirtili. Sıfat isim tamlamasının tamlayanı ve tamlananını ayrı ayrı diyorsa yine sıfatlardan oluşmuş diyorsa belirtili. Ancak sıfat isim tamlamasının komple tamamını nitelemiş belirtmiştir diyorsa belirtisiz olması gerektiğini unutmayalım. Sıfatlar konusu önemlidir ve sınavda arkadaşlar Ö S Y M farklı farklı sorularda cevap olarak ya da doğrudan dolaylı yollarla bunları soruyor. Aynı zamanda söz grupları içinde de yine karşımıza gelir. Oldukça önemli bir konudur. Lütfen ihmal etmeyin. Sınavdan önce lütfen e, bu konuları tekrar edin. Anlamadığınız yer olursa lütfen dönüş yapınız arkadaşlar.